Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yılan yastığı denilen, yılan çiçeği denilen bu etrafa kötü koku saçan bir bitki bu. Tıp insanları, bilim insanları bunun e, taze yenmesinin e, ölümlere yol açtığını söylüyorlar. E, kalp ritimlerini bozduğunu söylüyorlar. Bir o kadar da çok şifalı olduğunu söylüyorlar. Özellikle e, astım, bronşit gibi, ateş düşürücü gibi, e, e, mantar hastalıkları gibi, sedef hastalıkları gibi hastalıklarda kullanıldığını söylüyorlar. Biz e, tıbbi olarak bilmiyoruz ama yalnız e, bu yılan çiçeğinin ne kadar güzel olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şu anda açmamış hali, kılıç gibi ortasında bir tane uzun bir şey var. Bunlar e, daha sonra açacaklar. Böyle yeni yeni açmaya başlamışlar. Hatta orada bir tane açık var arkadaşlar. Bakalım bu yılan yastığı, yılan çiçeği, kılıç çiçeği e, köklerinin sedef hastalığında kullandığını söylüyorlar. Bölgemizde bunlardan bol miktarda var. Şurada açmış bir tane, bakın. İşte açmış hali böyle kötü koku saçıyor. Ama bir o kadar da şifalı olduğunu söylüyor uzmanlar. Tabii biz bitki bilimcisi değiliz, uzman değiliz ama e, bildiğimiz çiçeğin ne kadar güzel olduğu şu şekilde değerli arkadaşlar. Bol miktarda etrafta var bundan. Özellikle sedef hastalarına şifalı olduğunu söylüyorlar bunun. Kremi yapılıyormuş. Nasıl yapılıyor onu da bilmiyoruz. Nerelere e, kullanılıyor onu da bilmiyoruz ama bildiğimiz bu çiçeğin çok hoş, çok güzel olduğu. Birçok insan bunu arıyormuş, bulamıyormuş. Ama bizim buralarda oldukça bol miktarda var. Genellikle böyle e, kırsal yerlerde, e, kürlü böyle ağaçlık bölgelerde oluyor. Şu anda benim çevremde yaklaşık on on beş tane aynı yerlerde var. Öf, gerçekten de kokmuş, leş gibi kokuyor. Kokusu kötü. İşte yeni yeni böyle büyüyorlar bu yılan çiçekleri. Şuradan açmaya başlayacak. Açınca da çok iğrenç bir kokusu var. <laughs> Gerçekten. Böyle dere kenarlarında, özellikle orman, e, çınar diplerinde oldukça bol miktarda var bunlardan.
Yaprakları böyle, yapraklar bu şekilde oluyor. Böyle alacalı alacalı. Gövdesi de desenleri böyle rengarenk. Hakikaten yılana da benziyor gövde rengi olarak. Yılan da böyle alacalı olur. Şöyle yaklaşık boyları hemen hemen bir buçuk metreye yakın. Daha da büyüyecekler herhalde. Kimisi kısa, kimisi uzun. Şöyle baktığımız zaman boyları bayağı da yüksek. Burada bir tane açmışı var. Bir kısmı açmamışlar daha. Ama bu açmış olan gerçekten de çok kötü kokuyor. Şöyle. Hemen yanında açmamış şekli var. Üf. Etrafa gerçekten kötü. <laughs> Kokusu sanki bir hayvanın ölüsü gibi kokuyor. Leş gibi kokuyor. Sevgili arkadaşlar, daha önce e, bu otu bilen var mı diye bir video atmıştık geçen yıl. Ancak e, bunun bu kadar şifalı olduğunu ya da zararlı olduğunu bilmiyorduk, öğrenmiş olduk. Gerçekten e, bu ot bizim e, bu civarlarda bol miktarda var. E, ancak biz e, bu konuda çok uzman olmadığımız için, bu bitkiyle alakalı herhangi bir deneyimiz olmadığı için kimseye önermiyoruz. Bizden bu otu bulmamızı ve e, kendilerine göndermemizi istiyorlar. Allah korusun herhangi bir yanlış kullanımda e, ölümlere götüren e, bir etkisi olduğunu biliyoruz. Özellikle taze olarak yenildiğinde kalp ritmini bozup ölümlere neden olduğunu biliyoruz. O yüzden e, biz kimseye bu sorumluluğun altına girip bu otu gönderemeyiz. E, ancak sadece böyle sizler için görüntülüyoruz. Merak edenler için nasıl bir ot olduğunu Ama biz kimseye bunu gönderemeyiz. O yüzden takipçilerimizden özür dileyerek e, söylemek istiyorum. Çünkü böyle Allah korusun e, herhangi birinde bir şey olur. Bunun bir insani boyutu var, bir sorumluluğu var, bir vicdan, vicdani yönü var. E, o yüzden de daha çok eğer bu ota ihtiyacı olanlar varsa böyle e, aktarlarda falan bulunabiliyordur. Belki satanlar vardır. Onlardan alabilirler. Ancak biz bu sorumluluğun altına girip bu e, bitkiyi kimseye temin edemeyiz. Çevremizde bol miktarda gördüğünüz gibi her yerde var. E, bu yörede bol miktarda herkes bulabilir. Ancak biz bu riske girip demin de dediğim gibi hiç kimseye bu otu gönderemeyiz. Açmış halde, bu çiçeğini açmış halde böyle kimi açmış, kimi açmamış. Böyle daha zamanı yeni geliyor. Daha sonra da bu çiçeklerden sonra e, tepesinde mısır şeklinde tohumlar oluşacak. Şimdi tam bunun çiçek zamanı. Daha sonra da bu çiçeklerden mısır şeklinde tıpkı mısıra benziyor böyle tohumlar oluyor. O da yaklaşık bir ay sonra falan olgunlaşır. E, şu anda daha tohumlaşmamışlar. Çiçekteler bu yılan yastığı dediğimiz. Bunun birçok adı var. Her yerde farklı görüş, farklı olarak söyleniyor değerli arkadaşlar. Genelde biz de burada yılan gavlası olarak geçer. Dediğim gibi her bölgede farklı isimlerle anılabiliyor. Yılan yastığı, yılan çiçeği, yılan gavlası, farklı farklı isimleri var. Ama e, birçok insan da bunu arıyor. E, bunu nereden biliyorum? Çünkü sedef hastalığına iyi geldiğini söylüyorlar. Özellikle sedef hastaları bu otu çok arıyorlar. Kökünün sedef hastalığını iyileştirdiğini söylüyorlar. Ee, bizden de rica ediyorlar bu ottan e, gönderir misin diye. Biz bu otu kimseye gönderemeyiz. Çünkü e, yanlış kullanımda Allah korusun e, ciddi ölümlere neden olabilir. O yüzden sadece biz böyle e, görüntülüyoruz bu yılan otunu. Geçen sene coştular değil mi? Bu sene nasıl olacak bakalım.
Ha, şey, sayın oğlan şurada ceviz var da Mehmet Emir Kıradi.
He, onu mu koruma altına alıyorsun enişte?
Onu, onu koruma altına almaya çalışıyorum.
He, iyi bakalım.
Şimdi burada bunu koruma altına almazsam
Mehmet Emir kopar verir. <laughs>
e, onun için
He, şöyle. Şey bu sefer fasulyenin yerini değiştirmişsin herhalde işte.
e, değiştirdi. Sultan abla geçti onları.
Geçen sene şuraya ektiydik. Bunlar kavun mu?
Ne bileyim ben şey ne ne fasulyesi olduğunu ne ekerken gördüm ne biçerken gördüm.
Salatalık mı? Yok yok. He.
Eniştem sırık fasulyesi ekmiş.
Sen
Ablam ekmiş yani, eniştem değil de. Abla bunlar sırık fasulyesi mi?
sırık kardeşim.
Ha, çomaklan dikmemişsin.
Dikemedik daha elimiz ermedi yavrum.
Ha, anladım.
İşler sıkı kaynaoğlan.
Evet.
İşler sıkı.
Biber dikmiş. İki karı abla.
Biber diktik kardeşim. Biberlerin de hayır yok pek de.
Büyüğü de abla onlar yeni olur da.
İşte Mehmet Emir'e bak, Mehmet Emir'e bak, buraya gönderme.
Patlıcan. Bura patlıcan.
Ya bağırma şey burada şey yapıyorum, alıcı yolcu.
Yürü dayıya gidelim, yürü.
Gel.
Dayıya gidelim.
Gel bura gel.
Yürü.
Gel.
Ver elini, ver elini. Bak bak bak.
Mehmet Emir gel.
Yürü.
<laughs>
Yürü.
Evet.
Şahin bu sene salatalık alıp dike dike bıktım kardeşim.
Neden abla?
Olmuyor bu sene, kuruyor ikide bir de. Daha yeni bak üç dört tane aldırdım.
Allah Allah ne? He, ora aşılamışsın.
Açladım devre. Bunlar patlıcan.
E bizim salatalıklar İzmir'de döktü abla.
Kardeşim orak bilmiyorum bu sene buranın hayırı yok.
Ha, evet.
Domatlar yine iyi de acık.
Emir.
Heh.
<laughs>
Şunları hanım verdi. O hani ülkenin sevdiği küçük domatlardan. Şu karık.
He, şey çeri domates.
Ha, kel domat. Öte yanda kısırık domat gibi.
Sırık domates. He. He.
Hı.
He. Nereye gideceğiz?
İyi.
Nereye gideceğiz?
Ha.
He? Nereye gideceğiz? <laughs> Allah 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 Allah.
Ha. Ha.
Kalk bakalım ha.
Kaka kaka bir şey olmaz. Kaka.
Vallahi eniştem de ağaç gibi dikmiş abla sırık.
Ha, onlar işte sırık domatlarını şeyler.
He, çok çok kalın ağaçlar dikmiş enişte.
Ha, gidelim yürü. Ha. Şurada yeni domat açladım işte bunları yeni çıkarıp.
Ha şunlar değil mi?
Ha.
Oo, bayağı bol abla la maşallah.
Kardeşim domat her şeyle yeniyor ya.
Öyle öyle domates yaz yap, kaynat, konserve yap.
Sa salçası. E şimdi eşe dosta da götürüyoruz bazen.
Aynen aynen taç.
Hani hastalık geliyor bazen olmuyor. Hani olduğu zaman birbirimizden yine idare ederiz.
Aynen aynen. Ha.
Mahsus çok gittim.
İyi yapmışsın abla ya. Güle güle yiyin inşallah. Afiyetli olsun yani.
İnşallah hepimiz yiyelim kardeşim, hepimiz.
Tamam. Birimiz de oldu mu hepimiz yeriz yani. Ha.
Aynen aynen. E biz de oldu mu şimdi?
Birimiz de olmazsa.
Biz de olduğu zaman ben size bakım mı vereceğim?
Aynen abla tabii ya.
Ha.
Emir.
Emir, hadi öyle bak.
Emir.
Şurada bir karık biber haşladım.
He.
Üç karık da hura haşladım. Ufak tefek.
He. He. He.
Ha, kucakla diyor.
He. Kucakla. Tamam kucaklayayım.
Tabii, kucaklatacak. Dur dur dur. Göz.
Bak burası bizim kiraz alım yeri.
Hmm, onu karşıdan çektim ya.
Senin telefonun mu Ülke?
Yok.
Değil.
Benim telefon neydi ki? Huawei.
Yok, senin telefon Samsung. O başkasının.
O benim ya.
Ee, evet, köyün kirazları böyle geliyor, burada toplanıyorlar.
Aman telefonum kaybolmasın valla.
Şöyle arabalarla. Mehmet kolay gelsin.
Olmuştur ondan Duymadı.
Hoş bulduk.
Bitti mi kiraz?
Beyaz değil mi de?
<laughs>
Yarın yine toplayacağım ya.
Bak biraz çok.
O da var mı da?
Bunlar erken eren kirazlar.
Nerede?
Karaman'dan toplayacağız ya.
Bunlar erken eren. Değil mi Mehmet abi? Emine abla nasıl, iyi mi?
İyi vallahi şimdilik ya.
Vallahi o bize kolay geliyor şimdi şikayetçi.
Serin hava mis gibi diyor.
Hayat size güzel, temiz havada.
Ya herkese güzel. Yol yakın, düz alan. Onun için iyi.
Hocam!
Hangi yol?
Furkan sen var gel şuraya.
Orada dar dar, düz.
Yol mu var orada? İyi mi? Araba bizim araba çıkar mı?
Oğlum unuttular adamlar.
Çıkan bizim araba.
Niye biz geliyoruz ya.
Araba mı?
Seninki yüksek ya. Bizimki vurur abi.
Araba mı?
Ne çıkar mı?
Çıkar çıkar.
Yok ya, geçen Clio'yla benim kız geldi gitti ya.
Vallahi.
E tabii canım.
Hmm.
Çıkar ya.
Yarın, yarın dört ya da beş kat alırım.
Çıkıyor.
Kıran kirazı bunlar da yayla. Yayladan geliyor. Bakalım bunun da da.
Tamam dayı arayıver gel.
Bu da tam olgunlaşmamış daha.
Gibi ama böyle satılıyor.
Tamam dayı arıyoruz.
Yağmur yağmış Şevket. Evet, böyle ağaç tiplerinde falan oluyorlar. Bakın. Teyzeoğlu kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol teyze bu, sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Vallahi daha kabak dikeceğim ben ya.
Kabakla geç kalmış o zaman teyzeoğlu senin ya.
Acık geç kaldı, olur onlar da.
Olur mu?
Olur olur.
Ee, gübreyle mi dikiyorsun?
Gübre olursa daha kuvvetli olur.
Ha, hayvan gübresi.
Doğal, doğal şey yani.
Ha, doğal yani. Ha.
Öbür gübreden atmayız biz.
Ha, şey gübre satmıyorsun değil mi ya?
Ha.
Ha. Hani kabakla?
Kabakla şimdi dikeceğim dursan.
Ha. Evet, teyzeoğlu kabak dikiyor.
Aynen.
Bakalım kabakları göreceğiz şimdi nasıl dikiliyor.
Kabaklar burada. Bunlar tohum.
Tohum değil mi? Ata tohum mu teyzeoğluna?
Aynen. Aha.
E, kaç tane atıyorsun?
Ben bunların hepsini atıyorum, sonra kurt keser, kuş keser.
Ee,
Sonra ayarlanır onu. Bu böyle oldu.
örttün hafiften.
Bu böyle oldu.
Tamam. Su falan vermiyor mu?
Yok, suyu kendi bulur o.
Ee,
Suyu kendi bulur.
bir, bir tane mi dikecek?
Yeter o ya.
Bir, ee,
Zaten tek kişiyim ben ya. beş altı olur ondan.
ee.
Yeter o.
Bu soğanlar falan sana mı ait aşağısı?
Aha.
O maşallah iyi bayağı büyümüş dikmişsin ya.
Soğanlar, marullar, sarımsaklar, iş çok.
Marul dikmişsin, börülce dikmişsin. He, sarımsak.
İş çok.
İş çok yani.
Bostanlar.
Bostan nerede?
Ha, bostanlar bunlar.
Ha, bostan onlar bostan. Ot.
Bunlar da bostan olacak da.
Ha, yeni yeni daha şöyle.
Yeni yeni olacak.
Evet, bostanlar da. Şunlar da yabani otlar değil mi?
Bunlar yabani ot, bunlar da bostan da.
Ee,
Otları yolunacak.
yağmur yağınca otlar çıkmış hepsi yani.
Ot tersli bir de ya ot.
Ee,
Semizotu bunlar.
yeniyor, onlar da yeniyor Dezoğlu.
Yeniyor.
O şey otu da bak, o yolduklarında da sirken, onlar da çok faydalı yani.
Sirken bunlar da yeniyor.
Onlar da yeniyor yani.
Her şey yeniyor da kim uğraşacak onlarla?
Ha. Değil mi?
Ha.
Hepsi yeniyor yani.
Hepsi yeniyor. Her şey doğal.
Doğal her şey, organik.
Organik.
Bak bu yoldukları, Dezoğlu'nun yoldukları normalde yenen bir ot.
Ha. Biz yolup yolup atarız.
Yolup yolup atıyoruz çünkü her tarafta olduğu için <laughs> her taraf ot.
Ha, her taraf ot.
O yüzden biz bunlara sirken otu deriz.
Ha.
Hem beyaz sirken hem siyah sirken ikisi bir. İkisi de yenebilen otlardan.
Hepsi doğal.
Hepsi de doğal, böyle doğada kendiliğinden de bitebiliyor bunlar. Genellikle böyle sürülen yerlerde daha çok oluyor.
Evet.
O soğanın üstündeki nerede hepsi sirken galiba Dezoğlu.
Ha.
İstemediğin kadar var yani.
İstemediğin kadar ot çok.
Heh, yeter ki yiyecek ol diyorsun.
Yiyen sen yok. Yiyen sen yok.
<laughs> Öyle öyle. Evet.
Bak bu da ceviz.
Ceviz maşallah çok büyümüş ya.
Ya.
Bir yıllık mı bu Dezoğlu?
Ha, geçen sene.
Oo. Maşallah maşallah.
Geçen sene. Hepsinde ceviz var bak.
O badem mi aşağıdaki?
Badem o şeydeki.
Cevizler var mı bunun şimdi?
Vardır, badem de vardır onun, ceviz de vardır.
Şunu bana bak, cevizler dökmüş bak burada.
Ha, hepsinde vardır onun.
Yavaş yavaş var maşallah. Bir yıllık fidanda ceviz var.
Hepsinde. Hepsinde vardır onun ceviz.
Aha bak. Aha. Oo. Ekince Allah veriyor ya.
Tabii canım, doğa.
Aynen.
Ne kadar ekersin o kadar oluyor.
Bereket. Aynen. İyi Dezoğlu, hadi kolay gelsin bakalım.
Sağ ol.